Arkadaşlar bugün oyuncu oynuyoruz. Bakalım. Bugün gideceğiz. Ben oha. Beni bekle lan. Tamam beni bekle. Tamam beni bekle. Oğlum silahlarım bakalım bizde. Oha. Benim param kaç? Eee. Spam. Beleş araba galiba bu. Ne bileyim ben ya. Uh, uh. Ben bana nasıl kullanıyorum? Yok ben bilmiyorum. Ben en iyisi yürüyerek gidelim. Kırmızı, aa buraya giriyorlar. Buraya giriyorlar. Of, uçaklar patlıyor. Hemen silahları çıkartalım. Aa, bizim buraya basmışlar. Yani buraya girdik. Hemen hemen arayayım. Tanklar oldu mu? Yukarı çıkacağım. Yukarıdan gözükür, gözükürler. Tamam, çıkayım. Allah'ım abi. Sen kimsin? Sen kimsin? Vur vur vur. Sen. Silahsını almadım. Beyler silahım çok kötü oluyor. Canım çok az. Birer birer can doluyor, tamam iyi. Ben de pusu kurdum. Pusuyum ben. Şuna. Ve uf. Adam gitti mi lan? Ölmüyor. Gitti galiba. Allah. Neden bu? Allah patlattılar. Canım seksen dolmuş, tamam iyi. Az ama neyse. Hayda, buraya basmamız lazım biraz. Burada biraz daha kalıyor. Beni birisi sıktı buradan. Abo. O sıkmış o zaman. Ben buraya girdim. Tüfeğim var. O bir... Oha. Adam buradan yukarıdan beni vurdu. Tamam. Sen bekle bekle. Sen bekle. Ben spawnla bir şeye gireyim mi? Spawnla. Spawnladı. Tamam, spawnladım ama.
Şuradan bir araba spamlayayım. Aa, spamla. Arabamı spamladım şimdi. Hadi bin araba. Ah, geldik. Hadi bakalım. Biraz şöyle biraz kalite kasalım. Ah, düş. Var içeri, burada var. Allah bir sıkıyor. Nasıl sıkıyor ya? Oğlum kırmızı mı? Abi sen ne şu kız? Ne getirdin korktum beni öldüreceğim diye. Neden lan bunlar? Ha, sıkıyor sıkıyor. Bir yerleri sıkıyor bunlar. Headshots. Hadi gelelim. La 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 la. Git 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 bas bas. Nerede lan bunlar? Tamam be tak. Yapalım. Ha. Nesi burada var. Daha şu. Baba dersin. Nasıl sıkıyor lan bu? Anam. Nerede lan lan? Abi pususuna bak. Pususunu gördüm. Onun pususunu gördüm. Güzel saklanıyor ama benden saklanmaz. Ananı geliyor. Lan tak patlattı ya bunu ya. Ya biliyor musun? Ah. Her şey satın al ya. O kadar çıkmam lazım. Bu adamları öldürmem lazım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Oradan pusu pusu yapıyor. Orada pusuyorlardı. Nasıl çıktılar ki oraya? Hiç yol yok. Neden çıktı onlar? Bilmem. Allah geldi belanı. Geldi anne. Geldi geldi. Da. Araba spamlı. Spamlı işte. Aha, tamam gidiyoruz. Bas bas. Oğlum sen ne çıkarttın be? Abi ne oluyor? Arabama ezdim lan şerefsiz.
Lan bizdenmiş. Ayda biz nerede yedik? Buraya kaleyi fethetmemiz lazım abi. Yoksa yenileceğiz. yüz elli et. Oğlum geldik lan buraya. Bir ayda burada vardı. Birisi. Tamam, birisi bana sıkıyordu. Sanki. Geldi geldi. Çıktı çıktı. Ha. Var var var. Ananı sattırayım. Oğlum adam nasıl vurdu beni ya? Bir bekle. Hemen bas. Bas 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 bas. Ha şuraya gir. Gir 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 gir. Tamam spam var abi. Of ben senin ağzına. Hadi bas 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 sök. Sök her şeyi sök. Birisi vardı. Ben Allah belanı vermesin. Allah. Bir kere daha oynayacağım. Bir kere daha. Çık çık çık. Çık çık. Çabuk çık çık. Tamam. Tamam tamam hızlı geldi. Tamam bas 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 bas. Çabuk bas. Bir daha birisi vardı. Allah belanı vermesin. Gel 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 gel. Gel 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 arasını ya. Gel ya. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Abone like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.